Benim başkanım böyle çıkamaz. Çünkü benim başkanıma kollanma olmaz ki. Kollanma olmaz yani. Kollanma olmayacağı için bizimkiler ya hak ederek herkesi yenerek şampiyon olacak ya da olamayacak, bu kadar basit yani. Bu, bunun matematiği bu. on birde sıfır.
Aynen öyle.
Değil mi Fenerbahçe camiası? on birde sıfır.
Aynen öyle.
on birde sıfırda sadece biz Fenerbahçeliler mi suçlu? Sadece bizi yöneten başkanlarımız mı suçlu? Bu mu? Hiç başka kimsenin suçu yok mu yani? Sadece bizim başkanlarımız suçlu. Fenerbahçeliler suçlu. Fenerbahçeli futbolcular suçlu. Öyle mi göreceğiz? Öyle mi görmemiz lazım? Ben şimdi gerçekten üzüldüm. Bir daha verir misin? Şimdi bir de insani tarafım geldi.
Tabii abi.
Merhamet tarafım geldi. Son üç seneye bakın biz neyle mücadele ediyoruz diyor. Benim şuramda şöyle bir şeyler koptu. Üzüldüm. Ne zaman bitecek bu adamların çilesi? Yük, Yüksek Merkez Hakem Komitesi değerli ve hakemleri acaba Sayın Dursun Özbek gibi insanların gözüne nasıl girecek acaba?
Ee,
Bitmediler. Hakemlerden zulümleri bitmedi Galatasaray'ın.
şimdi abi
Yıllardır hakemlerle uğraşmaktan.
şimdi zulüm deyince devam ediyorum abi. Bak bu, bu tarz haberler var.
Evet.
Şimdi abi bizim Onur'u tanıyorsun, Onur Huri.